Arkadaşlar selam, herkese selam, hoş geldiniz. Şimdi bir npm projesi, yani bir aslında bir JavaScript projesi oluşturacağız. Besmelemizi çektik, ne yaparız yani? Şimdi nereye ne yazacağız, değil mi? Bomboş bir Visual Studio'ya mı yazacağız? Nereye yazacağız ve ne yazacağız? Bunlar çok önemli. Şimdi biz genelde ne yapıyoruz? Şimdi JavaScript'in içerisinde bir proje oluşturduğumuzda npm'le falan bir sürü dosya geliyor. Hatta node modülleri falan geliyor. Bayağı kalabalık bir hal oluyor. Bundan kurtulmak lazım önce. Bunun için yapılabileceklerden ilki buraya yeni klasör açmaktır. Yeni bir tane dosya açalım masa üstünüze. Ve ismine deyin ki mesela npm YouTube npm diyelim mesela. YouTube-npm dedim. Evet, bu YouTube npm klasörün içerisine ben projemi oluşturabilirim. Bir de farklı bir yolla göstereceğim. Bunu sildim. Şimdi neyse, sonra boşaltı. Bazen böyle internette falan görünce şöyle bir durum olur. Terminali açarlar, orada bir şeyler yazarlar falan. Sanki farklı bir şey yapıyormuş gibi. Aslında onlar da aynı şeyi kodla yapıyor demek. Yani mesela şuna tıklama işlemi cd demek. Onu oluşturma işlemi mkdir demek gibi mkdir. Şimdi ben terminalimi açacağım. Şuradan açabilirim ama diyelim ki orada olmayabilir Mac kullananlar. Şöyle terminal yazabilirler. Windows kullananlar da şurada Windows simgesine basıp terminal değil de CMD, CMD, Ceyhan, Manisa, Denizli veya komut sistemi falan yazarsa orada çıkacaktır. Onu açarlar. Açtıktan sonra şöyle bir şey yapabilirsiniz. Böyle bir alan çıkacak karşınıza. Şimdi ben neredeyim? Bakın ben buradayım. Burası neresi? Benim ana dizinim. CD desktop dersem masa üstüme girdi. Ama sizde girmeyebilir ama büyük ihtimal girer. Yani o nerede olduğunuza bağlı. Nasıl ayarlanmışsa, değiştirdiyseniz falan girmeyebilir. Masa üstüne girdim ama. Bu arada ilk yaptığım yöntemi yapabilirsiniz. Direkt sağ tuşa bas, yeni klasör oluştur. Hiçbir farkı yok. Biri diğerinden daha iyi falan değil. Öyle artistik olsun diye yapıyorlar. Evet, neredeyim ben? Bak desktop. Desktop ne demek? Masa üstündeyim. Yani şuradayım ben şu an. Komut sistemi burada çalışıyor. Bunun içerisine geldim. Ne dedim? YouTube npm diye bir tane klasör oluşturacağım. Klasör oluşturmak için mkdir. Mkdir. Bunu kullanıyoruz. Dedim ve YouTube-npm dedim az önceki gibi. Bakın oluşturdu. Ama ben neredeyim? Desktop'tayım. Bunun içerisinde değil. Buna tıklamam lazım. Tık tık. Bunu yapan neydi? CD idi. CD YouTube npm dedim. Bakın artık neredeyim? YouTube npm'in içerisindeyim. Evet. Şimdi Bunun içerisine bir yükleme yapacağım mesela diyelim. Ne yükleyeceğim? İşte örnek veriyorum. Lodash'i yükleyeceğim veya Bootstrap'i yükleyeceğim gibi. Nasıl yükleyeceğim? Şimdi aslında o kodu detaylı göreceğiz ama diyelim ben bunun içerisine bir dosya yüklemeye çalışayım. File, Open Folder dedim. Bakın şuradan masaüstü YouTube npm dedim. Girdim. Evet. Bakın bunun içerisine ben terminal dediğimde, bakın terminal dediğimde bakın aynı dosya çıktı. Bakın burada da YouTube npm içerisinde, burada da. Bu onu daha basit yapıyor yani. Ha burada açmış izlediğiniz videoda birisi. Ha burada açmış ya burada açmış. Nerede açarsa açsın fark etmez. Şuraya bakın. Nerede bu? Buna bakın yani. Baktınız aynı yerdesiniz. Tamam. Orada da yazabilirsiniz. Burada da npm install lodash miydi? Lodash miydi? Böyle bir yapım vardı. Neydi adı? Lodash olması lazım. Lodash yazdım. Evet. Bunu kuramadı arkadaşlar. Niye kuramadı? Diyor ki package JSON dosyan yok diyor bakın. Package JSON diye bir dosyan yok diyor. İşte çünkü biz proje oluşturmadık daha. Bu yüzden kuramadım. Ya benim önce proje oluşturmam lazım. Peki proje nasıl oluşturuluyor? Proje için yine terminal, aynı terminaldeyim. Kapatmaya da bilirdim. Ne yapmam lazım biliyor musunuz? Npm init demem lazım. Npm init dediğim zaman benim için bir bakın proje oluşturacak. Şimdi tamam diyor, ben sana projeyi oluşturacağım. Package JSON dosyanı da oluşturacağım. Ancak diyor bunun içerisinde bilgiler olması lazım. Ben ne bilgileri? Hani hastaneye gidersiniz bilgilerinizi alır ya, isim, soy isim, baba ismi, dede ismi falan. Aynı onun gibi. Ben diyorum ki, diyor ki paketin ismi ne olsun? Package name. YouTube npm yazdım. Yazmadım. YouTube npm olsun mu diyor aslında. Yani şöyle, hiçbir şey yazmazsam YouTube npm olacak. Tamam, hiçbir şey yazmadım. Versiyon ne olsun? Şimdi bir proje yani. Bu sizin kullanacağınız yazılımların versiyonu değil. Sizin kendi oluşturduğunuz projenin versiyonu ne olsun? Şimdi siz yeni bir proje oluşturuyorsunuz. Hiçbir şey demezsem 1.0.0. Eyvallah. Açıklaması ne olsun diyor. Şimdi buraya açıklamaya giriyorum. YouTube için hazırlanmış zımbırtı. Yani bu da işte o projenin açıklaması. Entry point diyor. Yani başlangıç dosyan ne olsun? Yani senin başlangıç noktan, yani hani böyle serverlarda her zaman index dosyasını açar ya. Aynı o mantık. Yani senin ana dosyan neresi? Giriş ekranı neresi? İşte bu index.js diyor. App.js falan da yapıyorlar bazen. Main.js yapabiliyorlar gibi. Tamam, index.js olsun, eyvallah. Enter'a bastım. Test command. Bir testleri çalıştıracağım bir komut olsun mu diyor. Server komutu olabilir. Dosyayı çalıştıracak komut olabilir. Şu an yok. Git var mı diyor. Git de yok.
Keyword, anahtar kelimem var mı diyor. Hadi olsun bu. YouTube olsun. Virgül npm olsun. Author, yazar. Yani bunu geliştiren kişi kim? Ben, siz, hepimiz. Hasan Çağrı Güngör dedim. Enter'a bastım. Lisans diyor. Yani sen bu yazılım yapıyorsun da bunun hangi haklarını koruyorsun, hangi haklarını paylaşıyorsun, hangi şartlar altında paylaşıyorsun? Lisans. Yani yazılımcılık ve özellikle böyle açık kaynak kodlu yazılımlar geliştiren böyle işte GitHub'da, GitLab'de, orada burada projeler yapan bir kişiyseniz bu lisansları biraz daha detaylı öğrenmenizi tavsiye ederim. Ben genellikle MIT diyorum, MIT diyorum. İstediğiniz, bildiğiniz şey diyebilirsiniz. Hiçbir şey demezseniz ISC lisansıyla paylaşacaktır. Evet diyor, senin için bir JSON dosyası hazırladım diyor. Package.json dosyası. JSON neydi? JavaScript Object Notation, yani JavaScript'in objelerinin bulunduğu Python'daki dictionary'e benzeyen ve veri taşımada 10 numara olan ama daha iyi olduğu bir şey işte veri transferinde. API'lerde çok sık kullanılır. Çünkü iki farklı yazılımın birbirleriyle entegre çalıştığı sistemlere API diyoruz. Bu entegre çalışma kısmında mesajlaşmaları genellikle JSON gibi, XML gibi, SOAP gibi çeşitli veri tipleriyle yapıyorlar. JSON bu konuda oldukça popüler. Bir de nerede kullanılıyor? SQL olmayan NoSQL veri tabanlarında MongoDB gibi, Google Firebase gibi, DynamoDB gibi NoSQL veri tabanlarında da çok sık şekilde bu zımbırtı yani JSON kullanılıyor. Her neyse, konuyla hiç alakası yoktu. Diyor ki kabul ediyor musun? Ettim. Bakın package JSON dosyam geldi. Bakın burada var. İstersem değiştirebilirim. Mesela şu Hasan Çağrı Güngör'ün Güngör'ünü büyük yaptım. Her şeyi değiştirebilirim. Lisansımı mesela MIT lisansı değil, örnek veriyorum. Başka bir lisans sallayabilirim gibi. Evet, mesela Creative Commons gibi. Şimdi peki. Şimdi o kütüphane yükleyebilecek miyim? Npm install lodash dedim. Bu bir tane yardımcı kütüphane aslında yani. Lodash diye bir tane yardımcı bir kütüphane JavaScript yazarken. Evet. Bakın buraya node modules geldi. İçerisine lodash geldi. Siliyorum bunu. Node modules'ü. Şu loc'u da siliyorum. Evet. Buraya gelmedi çünkü. Veya kullanırız da. Evet, yani artık çalışıyor. Bir de şuraya getirelim. Bunlar veya onu bir sonraki dersimizde getirelim. Evet. Yeni bir proje oluşturma bu şekilde oluyor. Yani init ile npm init dediğim zaman ben çok rahat bir şekilde yeni bir proje oluşturabiliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki ders görüşürüz.